Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamlar hocam.
Aleykümselam. Ve Sayın Hocam, lütfen gözünüzü kapatınız. Ben şimdi meditasyon konusunu ekrana yazacağım.
Tabii.
Ekranı görmeyiniz. Haydi bakalım. Konuyu yazalım. Haydi. Hala gözünüz kapalı. Ve Sayın Hocam ben konuyu yazdım. Lütfen gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize aktarınız.
Tamam. Hocam ekranda mı? Ee,
Evet, ekran, <laughs> ekrana bakmayınız.
tamam. Telefonu karşıma alacağım da görmeden nasıl ayarlayacağım bilmiyorum.
Evet, olsun şöyle, isterseniz görünmeyin.
Tamam.
Yani isterseniz görünün, isterseniz görünmeyin, fark etmez. Siz nasıl istiyorsanız. Haydi.
Telefonu ne bıraktım bilmiyorum. Ekranda ne var? Tam göremiyorum ama olsun.
Evet, şu an ekranda çok net görünüyorsunuz. Ve gözünüzün önüne gelenleri siz bize anlatırsanız, bizi izleyen dostlarımız da meditasyon olarak uygulayacak.
Ben gözümün önünde az evvel, e, pardon diğer e, sizin Instagram hesabınızda, o yüzden tekrar edeyim. E, bir deniz görmüştüm ve denizin yan tarafında kumsalda Refik Korkmaz hocamızı ve e, eğitmen arkadaşları görmüştüm. Herkesin bir sandalyesi vardı ve kumsalda oturuyordu. E, az evvel görmüş olduğum bu denizden bizler bir kova su alıyoruz ve suyun üzerine Refik Hoca güneşi kalem yapıp yazı yazıyordu. Sonra bu suyu alıp e, anka kuşu olup dünyanın üzerine döküyorduk ve dünyanın üzerindeki o e, enerjiler temizleniyordu. Negatiflikler temizleniyordu. Şu anda aynı denizdeyim ve aynı kumsaldayım. E, yalnız denizi bir petrol olarak görüyorum hocam. Deniz olarak değil, petrol olarak görüyorum ve bir çakmak çakarsa hocam bütün her tarafın alev alacağını gördüm.
Allah korusun.
Neden burası denizken petrole dönüştü diye sordum. İşte hocam o yüzden biz o denizi e, çok hızlı bir şekilde e, temiz bir suya çevirmemiz gerekiyor. E, bunun için de hocam bir sürü ankalar geldi. E, ankalar o deniz suyunu temizleyip temizleyip e, petrolden arındırmaya başladılar.
Ne güzel. Arkadaşlar, Remzi Hocam bir okyanus gördü fakat su değil, benzin okyanusu. Allah'ını severseniz benzinin hangimizin bedenine ihtiyacı var? Hangimizin bedeninin benzine ihtiyacı var? Hangimiz benzin içebilir? Allah korusun, tövbe estağfurullah. Su bütün bedenimizin en büyük gereksinimi ve su hayat, su sevgi, su aşk, su aile, su yaşam. Benzinle benzin alev, benzin yangın, benzin ateş, benzin kül, benzin yok etmek. Benzin en berbat madde. Ve lütfen devam ediniz gördüklerinizi anlatmaya.
E, denizin üzerindeki e, o petroller tamamen temizlendi. E, yalnız e, bunun tekrar olmasına izin vermememiz gerekiyor.
Nasıl temizlediğimizi söyleyiniz.
Çünkü e, hocam bunu ankalar geldiler, temizlediler. E, Anka'nın ne olduğunu sorarsa arkadaşlar, Anka'yı hep e, şey olarak gördüm. Refik Korkmaz hocamızın eğitim alan, yani ilimli ankalar temizliyor bunu.
Ve canlı yayından bizi dinleyip de meditasyonumuza katılan sizler de Zümrüt Anka'sınız. Çünkü sizler de bu konunun insanlardan uzaklaşması için meditasyona dahilsiniz. Yüce Allah'ım sizlerin dualarını, enerjilerini kabul etsin bu alanda. Amin. Ve devam ediniz.
E, hocam ben bunların hepsini bu e, temizlenen e, petrollerin nereye gittiğini merak ettim. Ankalar bunları temizliyor ama ne yapıyor, nereye atıyor diye e, sorduğum zaman bu simsiyah bir balığa dönüştü ve balık dünyanın dışına çıktı. Dünyanın dışına çıktıktan sonra yok oldu. Yani hiçbir yere zarar vermedi hocam. Hani bir yere zarar verecek mi diye merak ettim ama zarar vermedi. Sadece terk etti alanı. Bir de şunu görüyorum hocam. Ee, o denizin içerisinde mesela balıklar falan vardı ya. E, onlar da denizi terk etmiştiler. Ama onun nedenini anlayamadım.
Çünkü hayat yoktu. Çünkü deniz hayat, su hayattı. E, benzine dönüşmüştü. O yüzden yokluktu. Evet.
Yani e, o hani bir savaş açılmasına hiçbir şeye gerek yok. Orayı oranın ateş almasına gerek yoktu. Balıklar alanı terk etmişti. Sonra e, aydınlık olunca, orası parlayınca, e, gökyüzü görününce e, bu sefer balıklar tekrar geldi. Ve e, denizin altı e, inci mercan kayalıklarıyla doldu. Her taraf çok güzel. Evet, şu anda çok güzel görüntüler görüyorum hocam.
Ve çok güzel bir şey söylediniz. Dünyayı sadece savaş bitirmez. İnsanın içindeki nefret de hiç savaşa gerek kalmadan yine hayatı, canlılığı bitirir. O yüzden balıklar terk etmişti benzin okyanusunu. Ve gözünüzü açınız.
Evet, çünkü aynen öyle. Savaş yoktu o alanda. Ama terk etmişlerdi. Temizlenince, aydınlanınca geldiler. Canlılık oluştu orada.
Allah razı olsun. <clears throat> Ve Sayın Hocam lütfen gözünüzü açınız. Konu neymiş?
Bir saniye hocam, ekranımda var. Savaşlar bitsin, evrenin hiçbir yerinde bir daha savaş dahi olunmasın. Amin. Amin. Amin.
Ve Sayın Hocam işte bize çok güzel meditasyonlar ruhunuzla yaptırdınız. Değerli izleyenler, bu meditasyonları defalarca yapın. Sizler de canlı yayınlar için bu meditasyonları çevrenize yaptırın.
Sizinle, bizimle kurtulacak dünya. Sen meditasyon yapmazsan, ben meditasyon yapmazsam, bizler meditasyon yapmazsak nasıl biter savaşlar? Nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Karanlıklar nasıl biter aydınlıklar? Allah'ın nuru nasıl yayılır dünyaya? Haydi dua edin, Yüce Allah'ım bize yardım etsin, savaşlar bitsin. Sayın Hocam, siz bizim altı modül eğitimimizin tamamını veriyorsunuz. Geçen hafta altıncı modül eğitimimize katıldınız. Tüm modüllerimizi sizden almak isteyen dostlarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış iki altmış yedi yirmi dört numarayı arasınlar. Zoom üzerinden online olarak eğitimlerimizi hem Remziye Hocam'dan hem de bütün eğitmenlerimizden alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış iki altmış yedi yirmi dört. Remziye Hocam, Allah razı olsun. Selamlar, saygılar sunuyorum size.
Saygı hocam.
Sizinle daha sonra akşamüstü tekrar, eğer siz de müsait olursanız kanallarınızdan ricada bulunuruz, katılırsınız. Ben de akşamüstüne kadar canlı yayında arkadaşlarımızın şifaları için çalışma yapayım.
Teşekkür ederim hocam. Emeğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Cümlemize.
Selamlar, saygılar. Efsane hocamız.